Birbirinden eğlenceli ve öğretici derslerle Genç KOMEK bu yazda sizinle. yedi on dört yaş aralığındaki tüm çocuklar için Kur'an-ı Kerim'i tecvidli okuma, elifba ve değerler eğitim derslerinin yanında el sanatları, görsel sanatlar, bilişim teknolojileri ve yabancı dil alanlarında dersler hazırladık. yedi yaş grubundaki öğrencilerimiz için el işi faaliyetleri, algoritma, resim derslerini hazırladık. El işi faaliyetleri dersi içerisinde göreceğiniz mozaik kabartma, origami ve taş boyama eğitimleri ile eğlenceli vakitler geçirerek el becerinizin gelişmesine katkı sağlayacaksınız. Sonuca ulaşma becerinizi geliştirecek olan algoritma dersinde edineceğiniz tecrübeler sayesinde hayatınızın her alanında düzen ve sınıflandırmanın ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. Resim dersinde ise temel resim bilgilerini öğrenerek birbirinden güzel resimler çizecek ve gördüğünüz nesneleri resmetmeyi öğreneceksiniz. sekiz yaşındaki öğrencilerimiz için işaret dili, akıl zeka oyunları ve resim derslerini hazırladık. İşaret dili eğitimi ile işitme engelli bireyleri anlayabilecek el, göz ve kulak koordinasyonunu sağlayacaksınız. Akıl zeka oyunları ile akıl yürütme, hızlı düşünme, ipuçlarından yararlanabilme gibi becerileri kullanarak birbirinden ilginç oyunlarla hem eğlenecek hem de öğreneceksiniz. Resim dersinde temel resim bilgilerini öğrenerek birbirinden güzel resimler çizecek ve gördüğünüz nesneleri resmetmeyi öğreneceksiniz. dokuz yaş grubundaki öğrencilerimizle de el işi faaliyetleri, resim, İngilizce dersleri göreceğiz. Kağıt telkari, keçe süsleme, taş boyama ve pul sanatı uygulamaları yapacağımız el işi faaliyetleri dersleriyle el becerinizi geliştireceksiniz. Resim dersinde temel resim bilgilerinin yanında renk bilgisi öğrenecek birbirinden güzel resim çalışmaları yapacaksınız. İngilizce dersi ile yeni kelimeler öğrenerek öğrendiğiniz bilgilerle günlük konuşmalar yapabileceksiniz. on yaşındaki öğrencilerimizle sanat tasarımı, işaret dili ve kodlama dersleri göreceğiz. Kağıt telkari, takı yapımı, makrome ve ahşap oyuncak boyama faaliyetleriyle parmak ve el kaslarınızı geliştirecek, el becerinizi ortaya çıkaracaksınız. İşaret dili eğitimi ile göz, kulak, el ve beyin koordinasyonunu geliştirip işitme engelli bireyleri anlayabileceksiniz. Gelişen teknoloji ile birlikte robotların ve bilgisayar yazılımlarının söz sahibi olduğu bu dönemde kodlama eğitimi alarak sizler de bu alanda kendinizi geliştirecek, yazılım dünyasına adımınızı atacaksınız. on bir yaşındaki öğrencilerimiz için sanat tasarımı, kodlama ve etkili hızlı okuma dersleri göreceğiz.
Sanat tasarımı dersinde yapacağınız uygulamalarla el becerinizi geliştirirken kodlama eğitimiyle kendi oyunlarınızı geliştireceksiniz. Etkili hızlı okuma dersiyle de hızlı okuma tekniklerini okuduğunuzu anlayabilmeyi öğreneceksiniz. Böylelikle sınav sorularını en hızlı ve doğru şekilde siz cevaplayacaksınız. on iki yaşındaki öğrencilerimiz için resim, İngilizce ve etkili hızlı okuma derslerini hazırladık. Resim dersinde kara kalem teknikleriyle resimler çizecek, akrilik boya tekniği ile manzara resimleri oluşturacaksınız. İngilizce dersinde öğreneceğiniz yeni bilgilerle bir adım daha önde olacak, İngilizce konuşabileceksiniz. Etkili hızlı okuma dersiyle hızlı okumayı öğrenerek okuduklarınızı daha çabuk anlayabileceksiniz. Sınavlarınızda soruları herkesten önce doğru bir şekilde siz cevaplayacaksınız. on üç yaşındaki öğrencilerimiz için Photoshop, İngilizce, etkili hızlı okuma ve moda tasarımı derslerini hazırladık. Photoshop dersleriyle fotoğraflar üzerine düzenlemeler yapmayı, broşür ve afiş gibi reklam görselleri hazırlamayı öğreneceksiniz. İngilizce dersinde öğreneceğiniz yeni kelimelerle günlük konuşmalarda kendinizi daha iyi ifade edebileceksiniz. Etkili hızlı okuma dersiyle hızlı okumayı öğrenerek okuduklarınızı daha çabuk anlayabileceksiniz. Sınavlarınızda soruları herkesten önce doğru bir şekilde siz cevaplayacaksınız. Kız öğrencilerimiz için hazırladığımız moda tasarımı dersiyle hayal gücünüzü kullanarak yeni tasarımlar yapacak, estetik zevkinizi geliştireceksiniz. on dört yaş grubundaki öğrencilerimiz için web tasarımı ve resim derslerinin yanında tam dört farklı dil eğitimi alabilecekler. Web tasarımı dersi ile hayal gücünüze yön vererek internet sayfaları oluşturacak ve dijital ortamda yerinizi alacaksınız. Resim dersinde kara kalem, ışık, gölge ve renk çalışmalarının yanında karikatür eğitimi alarak birbirinden ilginç görseller oluşturabileceksiniz. Rusça, Korece, Japonca ve Arapça dillerinden bir tanesini seçerek seçtiğiniz dili eğlenerek öğrenebileceksiniz.